Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bugün sizlere her türlü örgüde kullanabileceğiniz bir model hazırladım. Modelim 4 ilmekle yapılmaktadır. Aralara birer tane ters ilmek bıraktım. 5 ilmek ve katlarını hesaplayıp bir tane kenar ilmeği ilave etmeniz yeterli olacaktır. Burası da modelimin arka yüzü. Orta kalınlıkta bir ip ve 3 numara şiş kullandım. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifeninörgüdünyası.com adresini ya da örgör.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Ben şimdi ilmeklerimi şişime taktım ve örgüme başlıyorum. Örgümün ilk model kurulumunu arka yüzden yapıyorum. Bir tane ilmeğimi burayı başlangıç olarak ilk kurduğumuz için örelim. Düz olarak örüyorum. Sonra bir tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Ters ilmeğimden sonra bir tane ilmek doluyorum ve tekrar bir tane ters örüyorum. Bir tane ilmek doluyorum ve bir tane ters ilmek örüyorum. Bir tane daha ilmek dolayıp bir tane daha ters ilmek örüyorum. Şöyle söyleyeyim. 4 tane ters ilmek örüyoruz. Bu 4 tane ters ilmeğin arasında 3 defa ipimizi şişimize doluyoruz. Bu dolamalarımızın amacı ilmeğimizin boyunu uzatmak içindir. Araya bir tane bırakmış olduğum düz ilmeğimi ördüm. Hemen sonrasında bir tane ilmeğimi ters örüyorum. Ters ilmekten sonra bir dolayıp bir ters, bir dolayıp bir ters, bir dolayıp bir ters şeklinde 4 tane ilmeği ters örüyorum. 1, 2, 3, 4. Aralarında da 3 tane dolama yaparak ilmeklerimin boyunu uzatmak için buraya yeni ilmek atmış oluyorum. Bir tane ilmek düz örüyorum. Bir tane ilmek ters örüyorum. Bir dola, ikinci ters. Bir dola, üçüncü ters. Bir dola, dördüncü tersimi de ördüm. Arada bir tane ilmeğimi düz örüyorum. Bir ters, bir dola. Bir ikinci ters, bir dola. Üçüncü ters, bir dola ve dördüncü ters şeklinde arka yüzden modelimi kurmaya başlıyorum.
Modelimin ikinci sırasındayım ve örgümün ön yüzündeyim. Bir tane başlangıçtaki bıraktığım ters ilmeğimi alıyorum. Bakın buradaki düz ilmeğimi diğer şişime geçirdim. Doladığım ilmeği bırakıyorum. Aynı şekilde diğer düz ilmeğimi de geçirip doladığım ilmeği bırakıyorum. Bu şekilde aradaki doladığımız ilmekleri bırakarak 4 tane olan düz ilmeğimizin boyunu uzatıyoruz. 2 tanesini şişime geri takıyorum ve başlangıçtaki 2 tanesi diğer şimdi bakın örmeden diğer şimdi. Üçüncü ve dördüncü ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sonra başlangıçtaki iki ilmeği bu ördüğüm iki ilmeğin üzerinden atlatarak bırakıyorum. Tabi burada bir dolama yapmam lazımdı. Bunu unuttum. Tekrar buraya başa dönelim. Bu dört ilmeğimizin arasındaki ilmekleri serbest bırakarak boyunu uzattık. Daha sonra bir tane ipimizi şişimize doluyoruz ve iki tane ilmeği örmeden diğer şişe alıyoruz. Üçüncü ve dördüncü ilmeği düz ördükten sonra bu başlangıçtaki iki ilmeği ördüğümüz ilmeklerin üzerinden atlatarak bırakıyoruz. Tekrar bir tane ilmek dolayıp arada bir tane ters ilmeğimizi örüyoruz. Ters ilmekten sonra hemen önce ilmeğimizi dolayalım. Sonra düz ilmeklerimizin yanındaki doladığımız ilmekleri serbest bırakarak boyunu uzatalım. Daha sonra iki tane sondaki iki tane ilmeği geri takıyoruz ve üçüncü, dördüncü ilmeği düz olarak örüyoruz. Başlangıçtaki iki tane örmeden atladığımız ilmeği ördüğümüz ilmeklerin üzerinden atlatarak bırakıyoruz. Tekrar bir ilmek dolayıp bir tane ters örüyorum. Ters ilmek arada ara ilmeği olarak bıraktığımız ilmek. Hemen sonrasında bir tane doluyorum ve ilmeklerimin boyunu uzatıyorum. Daha sonra sondaki iki ilmeğimi şişime geri takıp bu iki ilmeği düz olarak örüyorum. Başlangıçta örmeden atlattığım ilmekleri ördüğüm ilmeklerin üzerinden atlatarak bırakıyorum. Sonra bir tane daha ilmek doluyorum. Burada iki ilmeğimizi atlattığımız için 4 taneden 2 tane ilmeklerimiz eksiliyor. Bu eksil ilmekleri başında ve sonunda artırarak tekrar tamamlamış oluyoruz. Bir ilmek doluyoruz ve bu 4 ilmeğin boyunu uzatıyoruz. Daha sonra bu ikisini tekrar şişime geri takıyorum ve düz olarak örüyorum.
Başlangıçtaki ilk iki ilmeği ördüğüm ilmeklerin üzerinden atlatarak bırakıyorum. Bir tane ilmek dolayıp ters ilmeğimi örerek modelimi tamamlıyorum. Şimdi tekrar örgümün arka yüzündeyim. Modelim bitti. Aynı işlemleri tekrarlıyorum. Kenardaki düz ilmeği örmeden aldım. Bir önceki sırada artırdığım ilmeğimi, burada arttırdığımız ilmeğin yönü önemli. Bu ilmeği ters olarak örüyorum. Bir tane düzden sonra ördüğüm ters ilmeğin sonrasında bir ilmek doluyorum. Arka yüzdeki dolama şeklimiz hiç önemli değil. Çünkü ön yüzde bunları serbest bırakıp ilmekleri uzatıyoruz. Bir tane ters. Bir tane doluyorum. Bir tane ters. Bir tane doluyorum. Bir önceki sırada arttırdığım, dolama yaptığım ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Aradaki düz ilmeği örüyorum. Bir tane düzden sonra bir tane ters örüyoruz. Sonra bir dolayıp ikinci tersi, bir dolayıp üçüncü tersi, bir dolayıp dördüncü ters ilmeği örüyoruz. Aradaki düz ilmeğimizi tekrar ördük. Bir tane de ters ilmek örüyoruz. Sonra bir dola, bir ters, bir dola, bir ters, bir dola, bir ters şeklinde 4 tane ters ilmek örüyoruz. Arada da 3 tane dolama yapıyoruz. Bir tane düz ilmeği örüp aynı şekilde devam ediyorum. Dilerseniz bu ters ilmeklerin arasında 3 değil 5 dolama da yapabilirsiniz. Ama bu defa ilmeklerin boyu çok uzadığı için örgü biraz salaş ve çok fazla ajurlu bir görünüme sahip oluyor. Ben her ikisini denedim ve bu şekilde daha güzel durduğuna karar verdim. Başlangıçtaki ters olan kenar ilmeğimi alıyorum. Hemen sonrasında bakın ilmeğimi ön yüzde dolarken arka taraftan ön tarafa gelecek şekilde şişime doluyorum. Ve daha sonra artırarak aralarda dolama yaptığım ilmeklerimi serbest bırakıyorum ve bu 4 tane düz ilmeğimin boyunu uzatıyorum. Sonda kalan ikisini şişime geri takıp düz olarak örüyorum. Bu başlangıçtaki iki ilmeği örmediğim iki ilmeği de ördüğüm iki ilmeğin üzerinden atlatarak bırakıyorum. Tekrar yukarıdan ön tarafa gelecek şekilde ipimi şişime dolayıp bir tane ters örüyorum.
4 ilmeğimin boyunu uzatıp sonda kalan iki tanesini örüyorum. Baştaki iki tanesi de örmediğim ilmekleri de bunların üzerinden atlatıp bırakıyorum. Tekrar bir dolayarak eksilttiğim ilmekleri hem başında hem de sonunda yaptığım artırmayla tekrar dengelemiş oluyorum. Üçüncü ve dördüncü ilmeğimi düz örüyorum. İki ilmeğimi de üzerinden atlatıyorum. Tekrar bir dolayarak ilmek sayımı dengelemiş oluyorum. Bakın şu anda artırma var. Ben bunu bir düz örüp artırdığım ilmeği bırakıyorum. Bu şekilde örerken daha pratik olacaktır. Ama aklınız karışmasın diye ben bütün detaylarını vererek gösteriyorum. Bebek örgüleri, bayan örgüleri, her türlü örgüde kullanabilirsiniz. Kalın iri saç görünümüne benzeyen bir görünümü var. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın, hoşça kalın.